Tüketici nedir? Tanım, Türk hukukunda tüketici, ticari veya mesleki amaç dışında mal veya hizmeti alan gerçek kişidir. Hukuki dayanak, bu tanımın dayanağı başlıca altı bin beş yüz iki sayılı tüketicinin korunması hakkında kanundur. Kanun, tüketicinin sağlık ve güvenliğini, ekonomik çıkarlarını korumayı amaçlar. Kimin için geçerli, ticari veya mesleki kullanıma yönelik değil, kişisel veya ailevi kullanım için mal ya da hizmet alan gerçek kişiler tüketici olarak değerlendirilir. Haklar, tüketiciler, mal ve hizmetlerin güvenli olma hakkına, doğru ve açık bilgi alma hakkına, ayıplı mal, hizmet durumunda çözüm talep etme hakkına ve reklamlarda ile sözleşmelerde korunma hakkına sahiptir. Örnekler, örnek bir, kişi evinde kullanmak üzere bir buzdolabı alır tüketici. Örnek iki, firma üretim için makine satın alır tüketici değil. Örnek üç, kişi kişisel kullanım için online abonelik hizmeti alır tüketici. Sonuç, tüketici ticari veya mesleki amaç taşımayan mal ya da hizmet alıcısı olan gerçek kişi, bu nedenle hukuken özel koruma altındadır.